Kardeş çok olduğundan dolayı okuyamadık. O zamanki durumlar el vermedi bizim ailenin. İster istemez ticarete atılmak zorunda kaldık. Zamanla pazarcılık yapmaya başladık. Pazarcılık
Nerede? İzmir'in hangi semtinde yapıyordunuz pazar?
Karşıyaka tarafında, Bostanlı, pazarlara çıkıyorduk.
Pazarlara çıkıyordunuz. Ne satıyordunuz abi? Yine kuru yemiş falan mı?
Meyve, meyve sebze satıyorduk biz. Meyve sebzede başarılı olamadık o kadar.
Kaç yaşında başladınız buna? Okul yedi olduğuna göre yani onlu yaşlarda, on bir, on iki öyle mi?
Biz evet küçük yaşlarda e, sektöre atılmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Ondan sonra e, meyve sebze istediğimiz gibi olmayınca kuru yemişe döndürdük işimizi. Kuru yemişte de ben ve ortağım Nevzat Alay'la beraber bu zamana kadar getirebildik.
Hı hı. Ee, akrabalık mı var?
Akrabalık var. Benim kuzenim olur kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Buradan da ona selam edelim. O da birazdan gelecek zaten. Muhtemelen. Şimdi e, tabii böyle kısaca geçtik ama öyle kısaca olmadı tabii bu.
Tabii kısaca olmadı.
Bir mücadeleyle oldu, doğru mu?
Aynen. Kısa olmadı zaten. Ee, uzun uğraşlar sonucu, uzun çabalar sonucu bu duruma gelebildik. Yani şimdi onları anlatmaya kalksak saatler alır.
Evet. İşte oradan birkaç tane örnek anlatalım ki. Şimdi bazı gençler şöyle diyorlar. Mehmet abi. Ya diyorlar onların babadan vardı, işte dayısından kaldı vesaire gibi, hani biz çalışsak da bu paraları yapamayız gibi şeyler söylüyorlar.
Bizim bizim e, altında altımızda arabamız dahi yoktu.
Ne demek istersin bu konuda?
Nakliyeyle biz pazarlara gidiyorduk. Kuru yemişi pazarlara nakliyeyle götürüyorduk. Tabii e, bu uğraşlar uzun mesela zamanlar aldı. Sonra gün geldi araba sahibi olduk. Gün geldi para sahibi olduk. İşimiz büyüdü. Yanımızdaki çalışanlar çoğaldı. Sonra iki bin on yedi yılında da Gıda Çarşısı'ndaki Ala Sağlam Kuruyemiş firma, firmamızı burada açtık.
Burayı. Tabii iki bin on yediye gelinceye kadar o mücadeleler, vazgeçtiğiniz, ya yeter artık bu işten ben sıkıldım yeter artık dediğiniz oldu mu?
Mücadeleler devam etti.
Öyle günler yaşadınız mı?
Öyle günler, bazı günler oldu mesela, e, seni sana, e, para kazandırmadığı günler oldu mesela. Kazanmadığımız günlerde yine mücadelemize devam etmek zorunda kaldık. Çünkü başka yapacağımız bir iş yoktu.
Hı.
O yüzden e, her vazgeçtiğimizde ya ben kuzenimi ateşliyordum ya o bizi ateşliyordu. O şekilde mücadelemize devam ediyorduk.
Ee, sevgili dostlar, yani bir insanın nakliye tutarak bir yere gitmesi falan, o çuvalları taşıması, değil mi? O mücadeleyi vermesi bence çok kıymetli. Yani şöyle <clears throat> bazen gençler bize yazıyor sanki işte hiçbir emek vermeden birçok buradaki böyle birçok esnaf abimiz ya da KOBİ abimiz, büyük işletmeler hemen o öyle oluvermiş gibi.
İşte öyle zannediyorlar sadece. Ama e, şu anda bir işçi iş ilanı verdiğimizde Ne yazık ki gelen kişilerin çoğusu e, kendi vatandaşımız değil. Bu yani Suriyeliler geliyor ya da işte başka ülkelerin vatandaşları geliyor.
Suriyeliler geliyor yani. Ağırlıklı maalesef.
Kendi vatandaşımızı e, bulamıyoruz.
Ne görüyorsun abi orada?
Çalışma çalışma hevesi yani çalışma hevesi yok yani bizim vatandaşımıza. Ya kolay para kazanmayı bekliyorlar ya da işte e, bu işler biraz yorucu geliyor onlara ki
Hı hı. Yorucu mu gerçekten? Yani burada çalışmak yorucu bir iş midir abi yani?
ya yorucu değil aslında o kadar. Yorucu değil. Keyifli de işte o keyfi al, almasını bilen
Ya bir de
vatandaşlarımız e, onları bulmamız da. Onlar da ha deyince gelmiyorlar.
yani iş ilanlarına diyorsun ki bizim Türk vatandaşlarımızdan, Türk gençlerimizden başvuran olmuyor.
Olmuyor ne yazık ki.
Ya bu çok acı bir şey değil mi ya?
Ya işte geriden gelen neslimiz, e, geriden gelen gençlerimiz maalesef kısıtlı.
Bu gerçekten üzücü bir durum aslında.
Gelmiyorlar. Tabii.
Şimdi e, neden isim, hani soy isimden dolayı mı Ala Sağlam?
Soy isimden dolayı evet. Soyad, soyadlarımızı birleştirdik. Ala Sağlam Kuruyemiş.
Hı hı. Kaç yıl oldu bu o zaman yaklaşık, hani ilk işe başladığınızı falan sayarsak bir, evet, iki bin altıdan beri e, kuru yemiş sektöründesiniz, doğru mu?
iki bin altı. Evet. Doğru.
Peki e, uzun zamandır bu işi yapan birisi olarak hem vatandaşlarımıza biraz da bilgi de vermiş olalım. Yani kuru yemiş, iyi kuru yemiş nasıl anlaşılır?
İyi kuru yemişi e, çıtır olması lazım. Kavrulmuşsa. Üstünde toz olmaması lazım çiğse.
Hmm.
Çünkü çiğ ürünlerde e, to- tozlu olduğu zaman onun içine güve girmiş olabiliyor.
Hmm.
Onlara biraz daha dikkat etmemiz lazım. Kuru yemiş bizim kendi kavurmamız zaten.
Hı hı. Ha, onu diyecektim. Burada bunların hepsini kendiniz yapıyorsunuz. Ben görüyorum. Paketler falan var. E, kendi isminiz de var. Doğru mu?
Doğru.
O şekliyle toptan Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz. Doğru mu?
Doğrudur. Türkiye'nin her tarafına gönderme kapasitemiz mevcuttur. Ee, ürün üründe sıkıntımız yoktur. Kim kime ihtiyaç varsa bir telefon kadar yakın.
O konuda sıkıntı yok diyorsun.
Aynen öyle.
İyi kuru yemiş almak isteyenler buradan sevgili Mehmet Nezir, doğru değil mi? Ne tavsiyede bulunmak ister?
Tazeliğine dikkat etmesi lazım. Zaten kuru yemişin bayatı keyifle yenmez.
Hı hı.
Bizim kuru yemişte biraz lüks olduğundan dolayı özen gösterilmesi lazım.
Hı hı.
Tazeliğine dikkat etti mi zaten o kuru yemişin tadına doyamaz.
Sizin diğer firmalardan farklı olarak yani neden sizi tercih ediyorlar? Şimdi görüyorum ki çok ciddi bir e, perakende ağı var. Yani daha doğrusu toptana buradan ürün veriyorsunuz.
Evet.
En önemli farklılık nedir?
En önemli farklılık Elimizden geldiği kadar günlük ve taze ürün çıkartmamız.
Hı.
Bunu yaptığımız sürece diğer firmalar da mesela yap, yaptığı sürece müşterisi onu başka bir müşteri, başka bir tedarikçiyle değiştirmez.
Evet ya, bazen ben şimdi ismini vermeyeceğim. Çok böyle ünlü olan yerlerden bile alıyorsun. Taze değil.
Ürünler e, sirkülasyonu korumak, bilmek lazım. Şimdi bazen ister istemez unutulabiliyor mesela. Yüzlerce çeşit ürünümüz var kuru yemişte.
Tabii. Tabii.
Bir çeşidi, iki çeşidi unuttuğun zaman kenarda o bayatlayabiliyor kısa sürede.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onu korumak da oradaki satış personeline bağlı.
Bağlı.
Onu unutursa maalesef onu e, alan kişi bayat olarak alacaktır ve keyifle yiyemeyecektir onu.
Hı hı. Bu çok önemli bence. Hem kuru yemiş de önemli. Ee, keselim e, şey Nezir abi de geldi. Onu da alalım. Olmaz mı Nevzat abi?
Olur olur.
Ha? Ee, şimdi tabii beraber hareket etmek çok önemli bence. Neden beraber hareket ediyorsunuzu da soracağım. Yani nasıl hareket ediyorsunuz? Birbirinize nasıl bir katkınız var? Onları da soracağım birazdan. Ortak çalışmak kolay bir şey mi? Öyle soralım.
Ortak ortak çalışmak kolay değil ama ortak çalışmayı başarabilmek çok e, keyiflidir.
Hı hı.
Çünkü sen her zaman bir yardımcın olduğunu biliyorsun ya da işte bir dostun olduğunu biliyorsun yanında. Ama e, düzgün ortak bulmak da gerçekten çok zor şu zamanda.
Hı hı.
Yani düzgün ortağı buldun mu da o işin kat be kat yükselir, e, benim düşüncemdir.
Evet evet. Yani şimdi mesela hep böyle hani memleketimizde şey vardır ya, aman ortak iş yapma, aman işte birlikte çalışma falan gibi böyle durumlar vardır. Her işi kendimiz yapalım gibi bir durum vardır.
Maalesef öyle bir durum var. O yüzden de e, insanların birbirine güveni çok azalmış durumda.
Hı hı.
Çünkü her insan bir değildir. Çoğu insan şu anda e, birbirine yani kazık atmak için yer arıyor.
Hı hı.
O da bizim e, Türk milleti olarak birbirimize güvencemizi büyük ölçüde zarar gör, zarar görmesine neden oluyor. Halbuki biz ne e, kar, yani Osmanlı zamanında, Kurtuluş Savaşı zamanında biz kardeşliğimizle nam salmış bir milletiz.
Hı hı. Bir milletiz. Doğru.
Yeri geldiği zaman biz birleşmeyi de çok iyi biliriz.
Doğru.
Ama işte nedense bu ortaklık konusu ya da işte bu birbirimize ticarette güvenmeme konusu büyük bir sıkıntıya neden olmuştur benim görüşüm. Sadece ortaklık değil, bütün işlerde insanların birbirine güveni neredeyse bitmiş durumdadır.
Hı hı. Genel olarak böyle bir durum var değil mi?
Var var, maalesef var.
Hı hı.
Bu da bizi gerçekten e, huzursuz ve mutsuz ediyor.
Evet.
İnşallah umut ediyoruz.
Şimdi ortaklık konusu e, sizin başardığınız bir mevzu. Ben bunları niye yapıyorum? Onu da anlatayım. Şimdi buradan bizi izleyen sevgili dostlara da birer örnek olsun. Yani ortak iş yapma kültürümüzün artması gerekiyor bana göre de. Neden? Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var.
İki elin sesi var.
Ya bazı şeyler ortaklaşa yapıldığı zaman, ya zaten tek başınıza da olsanız personel çalıştırmak zorundasınız yani.
Ya,
Onlarca personel çalıştıracak.
bir hasta olursun.
Tabii yani.
Allah göstermesin.
Güveneceğin birisi yani o.
Başına bir şey gelir. Hiç ummadığın bir şey gelir.
Tabii ki. Bu, bu yüzden işini kaybediyor insanlar yani.
İşinin başında olmayabilirsin o an. Ama senin ortağın yanındaysa göğsünü gere gere yani bırakırsın ona işini.
Tabii. Evet.
Geldiğinde de onun işine e, kat be kat para kazandırdığını ya da işte işini yükselttiğini görmüş olursun.
Evet. Görmüş olursun. Birlikte birbirinize destek olarak bu e, bununla ilgili hadis bile var zaten. Üçüncü ortak da ben oluyor olurum diyor. Rabbim öyle diyor. Sevgili dostlar. Gerçekten öyle. Rabbim diyor ki iki kişi diyor ortak diyor bir iş yaptığı zaman üçüncü ortakları ben olurum diyor.
Aynen öyle.
Bu çok güzel bir şey aslında. Fakat arada dediğim gibi o güveni sağlayıp beraber hareket etmek. En önemli kısımlardan bir tanesi o. Ne iş yaparsanız yapın. Bir de sanırım en doğrusu e, dürüst olmak, değil mi? Samimi olmak.
Dürüst olacaksın.
Ticarette de öyle değil mi?
Ya bütün yaptığın işte dürüst olacaksın. Sadece ticaret değil.
Evet.
Ya, her yaptığın işte dürüst olacaksın. Kendi yemeyeceğin bir şeyi, kendin istemediğin bir şeyi başkasına...
Gel abi buyur. Gel gel. Gel abi gel.
Gel başka.
Gel şöyle otur.
Gel başka.
Hayır.
Gel.
Gel. Otur. Seni de yapacağım.
Gel başka.
Ben soracağım, siz konuşacaksınız ya. Alacağım böyle.
<laughs> Gel, gel başka.
Gel abi gel. Çok güzel yaptı ya. Tamam, okey. Peki. O zaman Nevzat abinin yerine de biz konuşalım. Madem öyle.
Olur.
Abi. Şimdi e, biraz önce senin söylediğin ve hazırladığın şey gerçekten çok doğru anlattığın. Dürüst çalışmak, samimi olmak.
Samimi olmak. Ne iş yaparsan yap, dürüst olacaksın.
Evet.
Dürüst olacaksın. O işten her zaman bereketini görürsün. Her zaman o işin hayrını görürsün.
Evet.
Benim görüşüm. Yani e, yamuklukta her zaman yamuk iş çıkar.
Doğru. Peki abi. Gelelim günümüze. Şimdi siz tamam bütün Türkiye'ye hitap ediyorsunuz. Ondan sonra e, Şimdi geçen yılla bu yıl arasında sadece nakliye anlamında baktığın zaman iki katı falan bir fark var. Bu ekonomik durumlar sizi hangi ölçüde etkiledi ve insanların alım gücü düştü mü? Yani en azından onu görelim. Yani piyasada ne görüyorsunuz şu anda?
İnsanların alım gücü düştü. O kadar düştüğünü söyleyemem. Yani yine satılıyor. Yine,
Öyle bir çok büyük bir düşme yok.
yine alınıyor bizim kuru yemişler. Ya bizim dükkan,
Onu diyecektim. Ya markayla da alakalı da olabilir değil mi?
bizim bizim markanın vermiş olduğu bir satış potansiyeli yüksek olduğundan ya da işte piyasanın geneli bu şekilde diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ha, nakliyeler yükseldi mi? Yükseldi. O da e, mazotların yükselmesinden kaynaklı. İşte asgari ücretin yükselmesinden kaynaklı.
Hı. Hı. Hı.
Yükseldi. Ona yapacağımız bir şey yok. Yani devletimiz neye karar vermiş? Boynumuz kıldan ince.
Tabii canım, onda sıkıntı yok. Tabii ki. Onda hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Ama siz öyle büyük bir sıkıntı görmüyorsunuz şu anda.
Yok yok, şu anda sıkıntımız yok çok şükür.
Hem de e, piyasamızda e, bizi de zaten kabullendikleri, bildikleri için devam ediyor diyorsunuz. O çok bence güzel, önemli bir nokta.
Aynen öyle. Şükür. Yani yine işlerimiz düş, düşmedi.
Maşallah.
Düşmeden devam ediyoruz. Fiyatlar yükseliyor mu? Yükseliyor.
Hı hı.
O da günün şartları neyse, piyasanın gerektirdiği neyse ona ayak uydurmak zorundayız.
Hı.
Herkesin yaptığı gibi. Şu anda kuru yemiş sektöründe biz ciddi ciddi adımlarla ilerlediğimizi düşünüyoruz.
Önemli bir markasınız değil mi şu anda? Onu soracağım zaten tam olarak. Şimdi tamam çalışıyorsunuz. Ee, güzel, ben yardımlar yapıyorsunuz falan, onları da biliyorum. Peki hani burada sonuç, nihai hedefler neler? Neler yapmak istiyorsunuz? Ala Sağlam Kuruyemiş olarak
Ala Sağlam Kuruyemiş olarak e, her zaman en iyisini halkımıza ulaştırmak için elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz.
yapacağız.
Karşımızda engeller var mı? Var. Karşımızda sıkıntılar var mı? Var. Özellikle ürünlerimizin yerli olarak üretilmesini köylü, köylümüzden desteklerini bekliyoruz.
Hı. Evet ya. Evet ya. Yani burada nasıl bir çözüm olabilir size göre? Yani ben de onu çok istiyorum sevgili dostlar. Biliyorsunuz ben tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili falan da çok e, bu konuda programlar yapıyorum. Bilinçlendirmeye çalışıyorum. Sizce ne olur? Lütfen onu da yazın e, bu yorumların altına. E, ne olabilir sizce çözüm?
Dışarıya, dışarıya bağımlı olduğumuz ürünleri Türkiye'de üretilmesini köylülerimizden o konuda destekte, destek bekliyoruz onlardan.
Yani e, köylüler bunları ekmiyorlar mı abi? Yoksa nasıl? Buradaki sistem nasıl dönüyor?
Ya şimdi o o sene hangi ürün prim yapmışsa bütün köylümüz ne yazık ki o ürüne yöneliyor. Bu, bu sefer diğer ürünlerde eksik kalıyoruz.
İster istemez yurt dışına, yurt dışından almak zorunda kalıyoruz bu ürünleri. Ama paramız niye dışarıya kaçsın?
Evet tabii ki yani.
Bunu kendi ülkemizde, tabii kendi ülkemizde üretmek varken biz bunu niye dışarıdan ithal edelim?
Hatta biz ihraç edelim mümkünse. Tabii. Bu çok önemli bir şey yani. Paramız niye yurt dışına gitsin yani?
O kadar işlenmeyen to- toprağımız varken, o kadar yerimiz müsaitken biz e, onlara satmam, satmamız gerekirken biz kendimiz niye onlardan alım yapalım diye.
Evet. Evet. Ya bu kadar e, ben buradan Tarım Bakanımıza, sevgili Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum gerçekten. Ya bu, bu konu bence çok hassas. Ben şunun iddiasındayım. Bilmiyorum katılır mısınız? Eğer iki yıl, bir yıl bu tarıma biraz daha fazla yapılıyor, ben biliyorum. Fakat bu konu böyle bir seferberlik haline getirilirse, ekilmeyen yerler, tarlalar, bahçeler de ekilirse bizim hiçbir şekilde e, belimizi bükemez. Bütün dünya da birleşse belimizi bükemezler.
İşte paramızı dışarıya kaçırmamamız gerekiyor.
Çok önemli bence o.
Onun için çok çalışmamız lazım. Üretmemiz lazım.
Üretmek lazım.
Evde oturarak değil, gençlerimize de sesleniyoruz bu arada.
Evet ya.
Onlar da
Bu arada e, çalışan hep arıyoruz. ALA Sağlam Kuru Yemiş'in internet sayfası var mı? Ya da yazabiliyorlar mı? Size ulaşabilirler mi internet?
internetten ulaşabilirler.
Evet. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Başvuruda bulunabilirler. Gelsinler burada gıda çarşısında çalışmak isteyenlere de buradan duyuralım. Bizim bir misyonumuz da işsizlere aslında çok iş olduğunu.
Var. İşimiz var çok. Yeter ki çalışmak isteyen arkadaşlarımız, gençlerimiz gelsin.
Aynen.
Onlara imkanlarımız mevcuttur. Evde oturarak değil, çalışarak ülkeye bir faydası olur onlara.
Evet. Gençler yazıyor Mehmet abi. Ben sana onu da soracağım. Diyorlar ki ya bizi köle gibi çalıştırıyorlar. Çok çalıştırıyorlar. Bize az para veriyorlar diyorlar gençler. Biz onun yerine evde oturup bilgisayardan bir şey yapmayı deniyoruz diyorlar. Ne demek istersin bu konuda?
İlk önce az parayı kazansınlar. İşi öğrendikten sonra çok para zaten gider.
Zaten onu sen söyleyebilirsin. Dersin kardeşim ben zaten işi biliyorum.
Çok para işi öğrendikten sonra gider.
Doğru.
Sen şimdi emeklemeden yürümeyi öğren, öğrenir misin? Bebekler, bebekler ilk önce emekler, sonra yürümeye başlar.
Mümkün değil.
İlk önce acemiliği çekersin, sonra ustalığa geçersin.
Evet.
Ustalıkta da zaten kimse sana düşük para vermez. Ama sen evde oturarak hiçbir iş yapmasan ne acemiliği öğren- öğrenebilirsin ne de usta, ustalığı. Zaten e, ülkeye de bir faydan olmaz zarardan başka.
Doğru. Ee, lütfen sizler de altta genç arkadaşlar lütfen yazın ve e, burada sadece bunun gibi değil bana da yazabilirsiniz. Akif Çayır, ben biliyorsunuz. Oradan da yazabilirsiniz. O kadar çok çalışan arayan var ki ülkemizde. Samimi söylüyorum yani inanılmaz bir işçi eksiğimiz var şu anda.
Var. Maalesef maalesef e, yabancı vatandaşlara bu sefer muhtaç kalıyoruz.
Çalışan eksiğimiz var.
İster istemez.
Evet. Evet.
Hani kendi vatandaşımız olsa Çok daha biz memnun oluruz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Mutlu oluruz.
İnşallah bu, bu konuda e, sizlerin yine sevgili dostlar, bütün sorunlar aslında beraber oluşturduğumuz sorunlar. Yani hepimiz bir el atacağız ki, hepimiz bir tarafından tutacağız ki, masa diyelim ki bir masayı kaldıracağız. Tek kişi kaldıramaz o masayı. Ama dört tarafından tutarsak eğer hep beraber, doğru mu Mehmet Bey?
Birlikten kuvvet doğar.
Kesinlikle. O yüzden biz bu birliği, beraberliği sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve ben bu programları o yüzden yapıyorum. Esnafın sesi olmaya, sizlerin sesi olmaya çalışıyorum. Çünkü ülke ekonomisine sizin yaptığınız çok önemli katkılar aslında bunlar. Tabii ki siz de para kazanacaksınız ama burada bir sürü insan çalışacak, e, e, insanlara bu hizmetler gitmiş olacak. Bunlar bence çok değerli, kıymetli yani.
Olması gerekeni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ya gençlerden de desteklerini bekliyoruz.
Evet, kesinlikle. Yani karşılıklı yani daha doğrusu. Onlar da bize fayda sağlayacak, biz de onlara fayda sağlayacağız.
Bu, bu işler e, bugün biz varız, yarın yok.
Tabii. Çok doğru.
Bizden sonra gelecek nesillerde e, bizim düşüncelerimiz çok var onlara karşı. Biraz da tedirginiz gençlerden.
İyi bir nesil yetiştirme konusunda hepimize görev düşüyor. Ben e, yine de umutluyum açıkçası ülkem adına, geleceğimiz açına.
İnşallah, İnşallah düzeliriz. İnşallah bir bu yolda biraz daha geliştiririz kendimizi. Her, her şeyimiz evde oturmak ya da işte internet karşısında zaman geçirmek değil.
Hmm.
Biz bu hayata sadece oyun oynamaya gelmiyoruz.
Tamam, internet üzerinden de para kazanın ama reel işler de yapın. Mesela ben görüyorum bazen e, aslında babasının çok güzel kurulu düzenleri var. Ya da amcasının, dayısının, neyse. Orada çalışmak yerine ben olsam mesela kaçırmam öyle düzenleri. Hemen gider çalışırım yani, para pul istemem. Orada çalışmayı reddedip işte kendim ben bir şey yapacağım falan gibi durumlar oluyor. Gençlere de buradan dediğim gibi onu söylemiş olalım. Bütün iller, seksen bir ilin tamamına şu anda servis yapabilir durumda mısınız şu anda?
Evet, toptan, toptan dağıtımımız mevcuttur.
Toptan dağıtımınız var mı? Müthiş.
seksen bir ilden nereden ürün ihtiyacı olursa hiç düşünmeden arayabilirler.
Arayabilirler. Ala Sağlam diye zaten internete yazıldığı zaman altta da biz onu yazarız.
Tüm ürünler mevcuttur kuru yemiş olarak.
Çeşit anlamında hani Siirt fıstığından tut da öyle mi?
Evet, üç yüz çeşit kuru yemişimiz mevcuttur şu anda.
Müthiş bence. En iddialı olduğunuz bir ürün var mı mesela?
En iddialı olduğumuz ürün, şimdi bu sene siyah ay çekirdeğinde çok iddialıydık. Çok e, müşterinin ilgisini aldık onu.
Ben bir iki müşteriden burada gördüm. Toptan almaya gelenler var. Ben de sordum. Dediler ki ay çekirdeği muhteşem. Acayip güzel dediler yani.
Çok şükür onu başarabildik bu sene.
Aha.
Müdürümüz, e, kendisini tanıtayım, Bekir Yıldırım.
Evet. Bekir Bey de emekleri için teşekkür ederiz ona da.
Bekir Bey de
Burada gıda çarşısının fiziki durumlarından şikayetçi olduğunuz bir konu var mı? Çünkü burada birçok esnaf ya diyorlar ki burası aslında birçok fiziki anlamda bizim işimizi görmüyor diyorlar. Ne diyorsun?
Şimdi burada genel şikayet büyük araçların giremiyor olması. Bu da giremediği zaman ürün nakliyesinde sıkıntı olması anlamındadır bunlar. Bizim ürünlerin çoğusu kamyon ve tırlarla taşınmaktadır gıda çarşısına. Buradan gelmediği zaman eğer ki bu büyük araçlar gıda çarşısına ciddi zarar verecek potansiyele sahip. O yüzden bir de bizim üstün üst kapamasını yapılmasını, şu ar- aradaki yağmurdan ya da işte güneş,
Şu aradaki, aa evet aslında yağmurda, güneşte insanlar gezemiyorlar çarşıları bu, bu şekliyle, doğru mu?
doğru, çok sıcak oluyor ya da yağmurdan ürünü istediğimiz gibi sergileyemiyoruz.
Çok sıcak oluyor. Bunu Nilüfer Hanım'dan isteyelim.
İnşallah Nilüfer Hanım'dan ricamız olur.
Evet, yani Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Bey'den, Nilüfer Hanım'dan bunları isteyelim yani. İnşallah belediye buralara bir el atar.
Nilüfer Hanım'dan çok şey bekliyoruz.
Vallahi ben de öyle. Ben eminim ki güzel şeyler yapacaktır. Ama bunu tabii duyurmak lazım. Bu vesileyle de ben bu videoyu da kendisine atacağım. Sizinle olan röportajımızı da mutlaka cevap verecektir yani.
İnşallah.
Siz son olarak bu güzel röportajda neler söylemek istersiniz? En önemli sorun nedir ve çözümle ilgili de şeyler söylerseniz öyle kapatalım.
Bu saatten sonra bura e, gıda çarşısının yollarını genişletemez.
Tabii.
Ama ne yapabilirsin? Yeni bir gıda çarşısı üret, üretebiliriz mesela.
Oluşturabiliriz değil mi?
Oluşturabiliriz.
Farklı bir yerde
Farklı bir yerde daha düzgün, bunu, bu sorunları görmüş olduğumuz bir gıda çarşısı, daha sorunsuz bir gıda çarşısı yapabiliriz.
sorunların çok güzel olur ya. Müthiş olur bence de. Ben de katılıyorum buna. Farklı bir yerde mesela daha modern.
Farklı bir yerde, daha düzgün, daha modern, daha büyük araçların rahatlıkla e, yeraltı otoparkları, yeraltı büyük tır, tır garajları olabilir mesela.
Evet. Rahatlıkla girebileceği, yüklemelerin rahat yapılabileceği.
Yüklemelerin, indirmelerin rahat yapılabileceği modern gıda çarşısı yapılabilir.
Süper. Güzel bir fikir. Belediye bir öncülük ederse zaten buradaki esnaf mutlaka buna katılacaktır. Ee, böyle bir oluşum bence ülkemiz adına, İzmir'imiz adına çok faydalı olur.
Çünkü sabah trafiğinde buraya girmesi sıkıntı.
Büyük sıkıntı.
Akşam çıkması büyük sıkıntı. Şimdi gelen büyük araçların sahipleri bir daha gelmemek için elinden geleni yapıyor buraya.
Çok doğru.
Çünkü bu sıkıntıları gördükten sonra
Saatlerce beklemek zorunda kalıyor değil mi? Özellikle tırdır o büyük yerler. Buradan da duyurmuş olalım. Bu e, trafik sorunu vardı. Bir de güvenlik dediler burada. Güvenlikle ilgili sıkıntı da var dediler.
güvenlikle ilgili sıkıntı var. Çünkü kapıların olmayışı akşam ister istemez herkesin elini kolunu sallayabilerek girdiği bir mekan haline dönüşüyor burası.
Evet. Bu evet çok sıkıntılı yani.
Çünkü bankaların bankamatiklerinden kaynaklı Kapı sisteminin olmayışı, hani olamayışı gıda çarşısını biraz tedirgin edebiliyor.
Onu da aslında bir güvenlikle anlaşıp
Güvenlik var, güvenliğimiz var da e, yeterince değil, etkin değil.
hmm, etkin değil. Anladım.
Çünkü sadece belindeki sopayla koruyamaz bunu.
Doğru.
Silahsız olduğu için
Tabii. Tabii tabii. Bir şey yapamaz yani.
bir şey yapamaz. Yerde
Daha etkin bir güvenlik lazım o anlamda. Polis lazım vesaire falan.
yani onu kapı olursa bunların çoğusuna gerek kalmaz.
Bekçi lazım. Doğru. O anlamda rahatlıkla yapılabilir. Ya çok kolay şeyler aslında bu söylenilen şeyler ama önemli olan biraz ilgilenmek ve bunları yapmak aslında.
Yapılır onlar inşallah.
Biz evet başkanımızdan özellikle <laughs> bu dönemde
Bu sesimiz, sesimizi duyarlar.
duyarlar. Ben o konuda e, hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bir de bizim otoparkta ağaçlar var mesela budanması gereken.
Hı hı.
Onu da söyleyelim bu vesileyle.
Hazır bu vesileyle söyleyelim. Süper.
Rica ediyoruz.
Bir de e, bence belediye başkanlarımız şunu yapmalı. Ben biliyorum geziyordu bugün Nilüfer Hanım e, gıda çarşısında dolaşıyordu. Eminim ki bu taraflara da gelecektir. Esnafları tabii hepsini belki dinleyemez ama toplu olarak mesela görüşmeler yapabilir, ayda bir görüşebilir ve bu problemleri aynen biz ALA Sağlam olarak <laughs> buradan duyuru yapalım.
Bekliyoruz. Kapımız açık.
Kendisini davet etmiş olalım. Burada özel ağırlamak da isteriz.
Tabii.
Bu problemleri de kendisine ayrıca anlatmak isteriz.
Nilüfer Hanım'ı da biz ailece çok severiz.
Biz de öyle.
Bekleriz onu. Gelirse de mutlu eder bizi.
İnşallah buradan ona da selam edelim gerçekten. Ee, sevgili dostlar, şimdi çok teşekkür ederiz bu arada. Bizi ağırladınız. Bize bu konunun inceliklerini anlattınız. Şimdi tabii biz birçok yerde birçok konuya hakimiz ama sizlerden de gelirse talep, yani bize derseniz ki ya Torbalı'ya da gelin, şuradaki problemi de anlatın, şuradaki sorunu da anlatın derseniz lütfen yazın. Bu e, videonun altına e, görüşlerinizi, önerilerinizi yazarsanız biz sizin olduğunuz bölgelere de geliriz. Elimizden geldiği kadar bu problemleri anlatmaya çalışırız. Çözümle ilgili sonuç almaya çalışırız. Biliyorsunuz Çankaya Katlı Otopark'ta bu çözümü aldık. Ee, gerçekten de bu çözümü yapan sevgili Cemil Tugay'a ve yine Nilüfer Hanım'a e, ve bu konuyla ilgilenen tüm siyasilere, yani parti ayrımı gözetmeksizin hepsine çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü orada AK Partili vekiller de çok destek oldular. Şeyler de destek oldu. E, bütün vekiller de destek oldular ve İzmir'in kanayan bir problemi çözülmüş oldu. İnşallah bu gıda çarşısındaki sorunlar da hep beraber bu şekliyle biz anlattıkça, yetkililerin kulağına gittikçe, izledikçe, biz şimdi buradan görüntüler de göstereceğiz. Hepsi çözülecek zaman içerisinde, öyle düşünüyorum.
Ee, bizi izlediğiniz için, bize destek verdiğiniz için Haber Ekspres'e, Ege T V'ye. Ege T V şu anda biliyorsunuz yeni yayın döneminde çok ciddi bir atılımla başlıyor. Karne Medya grubuna geçti. Ee, ulusal bir yayın yapan televizyon kurumu haline geliyoruz. Büyük bir organizasyon haline geliyoruz ki çocuklarımız burada okusunlar, burada çalışsınlar ve burada yaşamlarını devam ettirsinler. Çünkü İzmir Ege'nin yıldızı, çok güzel bir şehir. Ee, ben hepinize buradan, İzmir'den, Gıda Çarşısı'ndan, e, Ala, Ala Sağlam Kuru Yemiş'ten, doğru mu?
Doğru.
Mehmet Bey'le beraber herkese buradan e, selam ediyorum, saygılar sunuyorum ve e, sağlıcakla kalın diyorum. E, bizi takip etmeye devam edin diyorum. Hoşça kalın.